Merhaba arkadaşlar, ben Selma Sonay. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle pavlova tarifini paylaşacağım. Pavlovamızı yapmadan önce malzemelerimi sizinle tanıştırmak istiyorum. Ben 5 tane yumurta akı kullanacağım. Toz şekerim var, pudra şekerim var, çay kaşığı kadar nişastam var ve 1 çay kaşığı kadar sirke kullanacağım. Bir pinç de tuz kullanacağım. Bir de limon sosu yapacağım için limon aroması kullanacağım. İsterseniz tabii limon aroması kullanmayabilirsiniz. Pavlovaya başlamadan önce yumurta akımı çırpacağım kaplarımın çok kuru olması gerekiyor. Mikser ucumun da çok kuru olması gerekiyor. Hiçbir şekilde bir su damlası dahi olmaması gerekiyor. Yumurta aklarımı ayırırken sarılarından yumurta akının içerisine hiçbir şekilde sarının gelmemesi lazım. Onun için önce ayrı bir kapta yumurta akımı kırıp sonra asıl ana kabımın içerisine koyacağım. Çünkü eğer oldu ki bir sarı damla bile gelirse en azından kabımın içerisindeki yumurta aklarımın ziyan olmamasını istiyorum. Yumurta akımı mikser kabımda iyice kabartacağım. Biraz köpük haline getireceğim. Daha sonra toz şekerimi 3 aşamada yavaş yavaş ilave edeceğim ve sirkemi ilave edeceğim. Pudra şekerimden 2 çay kaşığı nişastam var. Bunları da birbirine karıştırıp onu da bir sonraki aşamada ilave edeceğim. En sonda limon sosumu ilave edeceğim. Şimdi tarifimize başlıyoruz. Önce yumurta aklarını ayıracağım. Yumurta sarılarımı şöyle 3 ayrı kaba ayıracağım. Çünkü bunlardan 2 tanesini kremada kullanacağım. Bir tanesi de limon sosunda kullanacağım. Onun için ayrı ayrı kaplara ayırıyorum. Yumurta aklarımı çırpma kabımın içerisine aldım. İçerisine şöyle bir pinç tuz ilave ediyorum ve çırpıyorum. Biraz köpük olduktan sonra malzemelerimi yavaş yavaş ilave edeceğim. Yumurta aklarımızı çırptığımız zaman eğer şöyle mikserimizin ucunda tepe veriyorsa ve düşmüyorsa demek ki kremamızın kıvamı olmuş demektir. Şimdi pavlovamızın şeklini vereceğiz tepside. İsterseniz bir bütün olarak da yapabilirsiniz. İsterseniz tek kişilik porsiyonlar halinde de yapabilirsiniz. Şimdi önce şöyle birazcık yuvarlak bir şekil verip ortasını çukurlaştıracağım. Şu şekilde içerisi çukur vaziyette. Kenarlarını da biraz toplayaraktan şekil verdim. Şimdi 115 derecede önceden ısıtmış olduğum fırında 1,5 saate yakın pişireceğim. Etrafı kıtırlaştığını hissettiğim anda piştiğini de anlayacağım. Genelde 1 saatin üstünde pişiyor pavlovamız. Sonrasında fırını kapatacağım fakat kapağını aralık bırakacağım. Kapağın içerisinde soğumasını istiyorum.
Arkadaşlar şimdi pavlovamızı yaptık, fırına koyduk. 1 saatten fazla pişeceğini söylemiştim. İkinci etapta şimdi kremamızı hazırlıyoruz. Kremamız için 2 tane yumurta sarısı kullanacağım. Şu şekilde böyle katı bir muhallebi elde edeceğim. Daha sonra bunu bir borcama dökeceğim. Üzerine streçi temas ettirecek şekilde yerleştirip soğuması için buzdolabına koyacağım. Soğuduktan sonra kremamı tekrar kullanacağım. Şu an kremam hazır. Arkadaşlar pavlovamız fırında. Kremamızı yaptık. Buzdolabına koyduk soğuması için. Şimdi limon sosumuzu hazırlayacağız. Yumurta sarımın içerisine toz şekerimi ilave edeceğim. İyice karıştırdıktan sonra nişastamı ilave edeceğim. Sütümü ilave edeceğim ve limon suyumu ve limon kabuğumu rendemi ilave edeceğim. İyice böyle pişip fokurdadıktan sonra da içerisine kremamı ve tereyağımı ilave edip çırpacağım. Arkadaşlar limon sosum hazır. Biraz daha renginin böyle görselde sarı olmasını isterseniz gıda boyası ilave edebilirsiniz. İsterseniz de zerdeçal ilave edebilirsiniz. Zerdeçalı ölçülü kullanırsanız, mesela böyle çay kaşığının ucuyla kullanırsanız herhangi bir tat zaten vermez. Ben zerdeçalı tercih ediyorum. Onun için çok az zerdeçal ilave ediyorum. Arkadaşlar şimdi pavlovam fırından çıktı, soğudu. Fırının içerisinde soğuttum daha önce de söylediğim gibi. Şimdi kremamı hazırlayacağım. Önce pavlovamı servis tabağıma alacağım. Daha sonra kremayla hazırlamış ve soğutmuş olduğum limon sosuyla kremalayacağım. Ve sonrasında da orman meyveleriyle süsleyeceğim sizin için. Kremamı mikser kabımın içine alıyorum ve kabartıyorum iyice. Kabartmış olduğum kremamın içerisine ekşi kremamı, daha sonra da krem beyaz peynirimi ilave edeceğim.
Şimdi kremamızı da hazırladık. Şimdi artık final olarak süslemeye geçeceğiz. Ben önce alt katmanına şöyle bir miktar yapmış olduğumuz limon sosundan koymak istiyorum. Üst kısmına kremamı ilave ediyorum. Arkadaşlar, pavlovamı ben çilek ve orman meyveleriyle süsledim ve yapmış olduğum limon sosuyla kenarlarını akıttım. Siz arzu ettiğiniz, istediğiniz meyvelerle de süsleyebilirsiniz. İsterseniz çikolata sosuyla da çok güzel süsleyip üstüne çikolata rendeleri falan koyabilirsiniz. Deneyenlere şimdiden afiyet olsun. Teşekkürler.